Evet sevgili zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda moderatörlerimizden Ayaz'ın hesabı çalınmıştı ve hesabını geri alamamıştı. Ve ben de bir karar verdim. O konuda yardımcı olamadık ama sıfırdan bir hesap açıp bu hesabı emek ile kasıp güzel bir şekilde getirdikten sonra Ayaz kardeşimize vereceğim. Kendisi de 23 yaşında. Onu da belirteyim. Güzel de isim buldum. Umarım <laughs> ismini de beğenir. Şöyle yapacağım. MB koyalım şöyle. Sonra da şöyle bir Jack Frost. Chat. İsim de güzel. Ayaz Paşa anlamına geliyor. <laughs> Hesabı oluşturacağım şimdi. Belki para da yatırırız, bilmiyorum. Şu an o konuda pek net konuşmak istemiyorum. Bir hafta boyunca bu hesapta sürekli oynayacağım. Sürekli oynayacağım. Bakalım hesap ne duruma gelecek. Umarım güzel bir şekilde getirebiliriz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da şöyle bir like atıp kanala abone olup ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum chat. O zaman hesabı oluşturayım. Evet, takma ad başarıyla gerçekleştirildi. Şöyle 4 günlük karambit güzel ve FNFA Pro güzel. Güzel. Bak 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 bak. Birinci levelde güzel hediyeler verdi bu arada. Tabanca vermemiş. Eksimiz o. Şu Zula Passat'a ücretsiz başla diyelim. Tamam. Ve 250 demiri de buradan alalım. Tamam, bereket versin. Şimdi bakalım FNFL Pro ile kesin oynayacağız abi. Sonuç olarak FNFL... Oha! Bir dakika. He, tamam, sınırsız. Dedim acaba M4A1 yerine artık FNFL Pro'yu mu sınırsız yaptılar diye düşünmedim de değildi chat.
Tamam.
Onu da söyleyeyim.
İnandım tamam.
Şuraya bir pompalı yerine mi koysam ya? Mekon yerine koyalım chat. M4A1 de koymuş olalım. Ve hızlı level kasmak adına şu gördüğünüz burası kapalı diyor. Vay canına. Harbi kapalı mı? Kaçıncı seviyede açılıyor onu bilmiyorum ama chat. İnşaat haritasında oynayıp... Oo, inşaat haritasında oynayabiliyoruz. Kardeşim baştan söylesenize bana bunu. Başlayabiliyor. Oynat dediğime göre başlıyordur herhalde chat. Bilmiyorum. Başlasın ya. Güzel olur. FNFL Pro ile biraz şov yaparız. O da bulur mu acaba? Aha buldu. O da buldu chat. Tamam, bugün şanslıyız. Jack Frost. Bakalım Jack Frost'la hangi maceralar bizi bekliyor chat? Evet. Ekranımız gelmek üzere. İnşaat haritasında ilk maçı olacak
Rakip takımı yok et.
Sayın Jack Frost'un. Umarım bot bot oynamayız. Ekstraları da bir takalım kardeşim. Ne var ne yok takalım. Taktık. Tamam, ekstralar da tamam. O zaman ya hak diyoruz. Oyun da başladı. Şimdi şöyle bakalım, bunların hepsi bir leveldir bence. Onu avradını.
Oha chat. Karşı takım pro çıktı. Durun bakalım, durun, ben halledeceğim onları. Bu map'te de çok fazla oynadım söylenemez. Oynamadığım map'ler arasında bu. Gördüğünüz gibi zaten eğimden belli. Oğlum asistim varmış. Asist bile yok diyecektim de. Kardeşim yavaş. Oğlum bloklama lan Ayşe. Rastgele sıkıyorum. Yemin ederim rastgele sıkıyorum. Bloklamayın takım ya. Bloklamayın oğlum. Hesabın bahtını karartmayın. Oha, bug'ı gördünüz mü chat? Dur ben onu vuracağım. Dur önce şunu bir patlatalım. Taktiksel bir şey yaptık şu anda. Şuraya bir bombe. Al bakayım sen şunu bir. Aha 7. Öyle bakma bana, anlayacaklar kardeşim. Şurası bir daha şey olunca bir daha... Neyse biz rushlayalım ya. Oğlum. Oha oha. Açılın yoldan, bir bela geliyor. Oba! Al bakalım bunu. Oğlum beni vuracaklar. Yat kardeşim. Sen de yat. Hop hop. Sen de yat. Güzel. Güzel bir başlangıç yapmasak da. Abi map'e bak ya. Bu map'te nasıl oynayacağım? Aha az daha ölü yazdık. Dur. Patlatalım kardeşim. Sen bir yat kardeşim. Sen de yat. Oo sinirlendi. Amcaoğlu sinirlendi. Gel bakayım buraya yeğenim. Oğlum mermin bitmiyor mu senin? Allah'ım çıldırtıyor beni. Gel oğlum gel. Yatın lan aşağı. Jack Frost geldi yeğenim. Al bakalım bunu. Patla patla patla. Patlamadı. He tamam kardeşim. Senin o TK'lığını alırım ben. Gel bakayım buraya. Yat aşağı. O iki tane mükemmel kill aldıktan sonra şuna sinir oldum şuna. Al bakalım bunu. Al bunu, tut bunu, tut bunu, bakalım nasıl tutacaksın. Şuradan yardıralım chat ya. Olayı çözeceğiz, merak etmeyin. Olayı çözeceğiz. Oo Eşref! Pusma oğlum oralara Eşref. Al bunu kardeşim. Oğlum bizim takım yaprak dökümü gibi dökülüyor. Nasıl olacak bu iş? Yat bakalım aşağı.
<laughs> Patlamış mısır. Hem de çıtır çıtır chat. Boşa sıkma oğlum, boşa sıkma. Aga be, bir Comolokko'ya geliyordum. Comolokko'ya geliyordum. Aklını alacağım senin, bekle. Senin aklını alacağım yeğenim. Senin aklını alırım. Hayırdır yeğenim? Beni sinirlendirmeyin bak. Ben sinirlendiğim zaman çok fena şeyler yapıyorum. Şöyle al bakalım bunu. Şunu bir tut bakayım. Patlamış mısır. Çıtır çıtır. Orada kimse yok yeğenim. Orada da yok. Eşref gel buraya. Eğilip çök lan. Eğilip çökme. Eğilip çökme lan. Abi bizim takım hiç oynamıyor. Nasıl olacak beyler? Alın bunu, alın bunu, tutun bunu. Hay yavrum ey. Jack Frost'u sinirlendirmeyin oğlum. Evet beyler. Sen de yat. Hayır! Az daha ölü yazdım. Ölü yazdım chat. Aa öldüm. Oha oğlum. Adam MPT'ye bak. +1 basmış bir de. Yat kardeşim aşağı. Al şunu bir tut kardeşim. Bir tut onu, bir tut onu.
İki kişi.
Hey be. Onu vur, onu vur, onu parçala. Açılın, çok fena şeyler olacak. Oo, fena şeyler oldu bu arada. Ne avradın, ikili bombaları bile var adamların ya. Ne yapıyorsunuz beyler? Ne biçim hesap kastınız?
İki kişi.
Eşref'i gördüm, Eşref'i. Eşref şurada chat. Çık bakayım oradan. Eşref. Eşref ya oradan çık. Eşref buradan çıkma Eşref. Oo, çeyte kalıyoruz ha. Bekle bakalım orada. Ben sana Çeyt abi gösteririm. Tut bakayım şunu. Tut bakayım. Oha. Yat aşağı. Sen de yat.
İki kişi. Üç kişi.
Oğlum sinirlendirmeyin beni. Sinirlendirdiğiniz zaman çok fena şeyler olur ha. Takımı taşıyoruz bu arada chat. Alın bakalım bunu. Yedim bu arada bombayı. Yat aşağı. Sen de yat. Hop yavaş. Oo, kafa gitti chat. Kafa gitti. İnanılmaz şeyler oluyor chat. Eşref yavaş kardeşim. Yavaş. Aga be. Aga be, takım azıcık oynayın, azıcık oynayın. 43 kill aldım ya. Kaç kill alacağım ya? Al bakayım bunu. Yat aşağı. Oğlum kilimi çalmayın, kilimi. Kilimi çalmayın yeğenim. Yat aşağı. Uuu. Aga be, tahmin ettim ama olaylar hızlı gelişti chat. Takım azıcık oynarsanız sevinirim bak. Yenileceğiz sizin yüzünüzden ha. Yat aşağı. Sen de yat. Oğlum nasıl ölmüyorsun lan? 15 canın var lan. Hadi beyler hadi, bu maçı kazanmalıyız. Al bakayım şunu. Bombayı da rastgele atıyorum ha. Bak burada adam var. Arkalandın. Sen de yat. Ne yaptık yeğenim?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Tutun şunu. Tut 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 tut. Yat aşağı. Sen de yat. Sen niye yatmıyorsun yeğenim? Yatın oğlum. Allah. O nasıl bir mermiydi chat? Oo, kasap olarak bitirdik chat. MB Jack Frost ilk maçını galibiyetle sonuçlandırdı. Bakalım kaç kill almışız. Onu da görmüş olalım. Bu hesabı kasacağız bakalım. Bir hafta durmaksızın bu hesabı kasacağız. Umarım güzel seviyeler atlarız. Güzel silahları, kuantumlar çıkartırız. Artılar basarız. Güzel bir hesap olur. Umarım. Olur olur. Bu süreyi de uzatabilirim. Şimdilik bir hafta kasacağım. Belki bir haftadan fazla da olabilir chat. Onu da söyleyeyim. Bu arada 2 level olmuşuz. 2 level olduk gördüğünüz gibi. İlk maçımızda 54 kill, 18 ölme, 8 asist. O bir star, o bir MVP. Onun adı DJ Martin Balboa. Hadi bakalım chat. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şöyle bir like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bu videoda böyleydi. Okey. Bitiriyoruz mu? Tamam, bitirelim. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.